w w w nokta online t d s nokta org adresine girin ve sol üstte yer alan Sınav Katılımcıları bölümüne tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda Hemen Kayıt Ol bölümünden sisteme üye olun. Üyelik işleminizi tamamladıktan sonra e-posta ve şifrenizi yazarak oturum açın. Sınava giriş ekranında sağda yer alan Yeni Sınavın üzerine gelin ve tıklayın. Açılan sayfada Kur Bitirme Sınavı başlığının altında yer alan Giriş butonuna tıklayın. Burada karşınıza seviyeler çıkar. Gireceğiniz sınava ilişkin seviyeye tıklayın. Yeni açılan sayfada merkez tarafından size verilmiş olan sınav kodunu ilgili boşluğa yazın. Son olarak sınava katıla tıklayın ve sınav ekranına giriş yapın. Sınav ekranında sağda yer alan Başlat butonuyla sınavınız başlar. T D S'de ilk bölüm Okuma Becerisi bölümüdür. Okuma Becerisi bölümünde çeşitli metinler verilerek bu metinlerle ilgili eşleştirme, çoktan seçmeli ve doğru yanlış veya var yok sorularının cevaplandırılması istenir. Sistem bu bölüm için size belirlenmiş bir süre verir. Bu süre içerisinde sorulara cevap vermeniz istenir. İşaretlediğiniz her soru sistemde sağ tarafta renkli bir şekilde görünür. Boş bıraktığınız her soruysa sağ taraftaki soru bölümünde renksizdir. Anlamadığınız soruları boş bırakabilir ve ilerleyebilirsiniz. Daha sonra yeterli vaktiniz kalmışsa geri dönüp boş bıraktığınız soruları cevaplayabilirsiniz. Okuma bölümündeki soruları cevapladığınızda Dinleme bölümüne geç butonuna tıklayarak ikinci bölüme geçebilirsiniz. T D S Dinleme Becerisi Bölümü. T D S'de ikinci bölüm Dinleme Becerisi bölümüdür. Dinleme Becerisi bölümündeki sorular çoktan seçmeli, doğru yanlış veya var yok şeklindedir. Bu bölümde iki veya üç adet dinleme kaydı bulunur. Dinleme metni uyarı sesiyle başlar, uyarı sesiyle biter.
Şimdi dinleme bölümüne ait metni dinleyecek.
İlk dinleme becerisi bölümündeki soruların incelenebilmesi için katılımcıya sistem tarafından süre verilir. Ardından birinci ses kaydı dinletilir. Ses kaydının dinletildiği süre boyunca ilgili sorular ekranda görünür.
Katılımcı dinleme esnasında sol tarafta yer alan bölümde ses kaydı ile ilgili notlar alabilir. Birinci dinleme tamamlandıktan sonra katılımcı ses kaydını dilerse tekrar dinleyebilir. Eğer bir defa dinlemek yeterli olmuşsa tekrar dinle uyarısına hayır diyerek dinleme sorularına geçebilir. Katılımcı metni dinledikten sonra uyarı sesiyle soruları tek tek görür ve cevaplamaya başlar. Ardından ikinci dinleme bölümüne geçilir. İkinci dinleme becerisi bölümünde katılımcıya yine bu bölümdeki soruları incelemesi için süre verilir ve ikinci dinleme kaydı için aynı süreç tekrarlanır. Katılımcılar boş bıraktıkları soruları geri dönüp cevaplayabilir. Dinleme bölümündeki soruları cevapladığınızda yazma bölümüne geç butonuna tıklayarak üçüncü bölüme geçebilirsiniz. T D S Yazma Becerisi Bölümü. Bu bölüm T D S'nin üçüncü bölümüdür. Yazma Becerisi bölümünde katılımcılar verilen konular hakkında metinsel içerik oluşturur. Verilecek iki ayrı konu hakkında yazmanız beklenir. Her bir yazma konusu için azami kelime sayısı iki yüzdür. Kaç kelime yazdığınızı sistem otomatik olarak gösterir. Bu şekilde istenilen kelime sayısına ulaşıp ulaşmadığınızı rahatlıkla görebilirsiniz. Yazılacak konuya ilişkin ana fikir ve fikri destekleyici ipuçları verilir. Bu bölümde dil bilgisi, kelime bilgisi, konu bütünlüğü, azami kelime sayısına uygunluk, uzunluk, yazım, noktalama gibi ölçütlere dikkat edilmelidir. Yazma bölümündeki soruları cevapladığınızda konuşma bölümüne geç butonuna tıklayarak dördüncü bölüme geçebilirsiniz. T D S Konuşma Becerisi Bölümü. Konuşma Becerisi Bölümü T D S'nin dördüncü bölümüdür. Katılımcılar bu bölümde gördükleri ya da duydukları konular hakkında konuşmalar gerçekleştirir. Konuşma hakkında size ana konu verilir. Bu konu hakkında konuşmaya başlamadan önce on beş saniye hazırlanabilirsiniz. Sol tarafta size ayrılan kısımda not alabilir ve düşüncelerinizi organize edebilirsiniz. Sistemde konuşma için size ayrılan süre uyarı sesiyle başlar. Bu uyarı sesinden sonra beş dakika verilen konu hakkında konuşursunuz.
Şimdi konuşma sorusunu dinleyeceksin.
Sistem konuşmayı otomatik olarak kaydeder.
Bu bölümde verilen konuya uygun olarak doğal bir şekilde konuşulmalı, yaygın kelime ve ifadeler kullanılmalıdır. Doğru kelime ve gramerin kullanımına da dikkat edilmelidir. Açık ve akıcı bir konuşma yapılmalı, aynı zamanda telaffuza ve tonlamaya dikkat edilmelidir. Konuşma bölümünü tamamladığınızda bitir butonuna tıklayarak sınavınızı tamamlayabilirsiniz.